Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görsel iletişim tasarımı okuyan 1. sınıfların 1. dönem ihtiyaçlarını göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. İlk öncelikle bu kalemlerimizin içinde ihtiyacınız olan kalemler var. Birinci dönem çok bir masraf yapmanıza gerek yok. İkinci dönem daha farklı şeyler istiyorlar. O yüzden ilk dönem için olanlara bakalım. Açtığımız zaman bizim öğretmenimiz bir tane 2B Faber-Castell çizim kalemi, bir tane de 3B Faber-Castell çizim kalemi istedi. Tabi siz daha fazlasını yedek olarak da alabilirsiniz. Ben almaya ihtiyaç duymadım. İlla Noki marka olması önemli değil. Böyle marker kalın uçlu kalemler lazım. Bir tane siyah olması gerekiyor. Hatta size ucunda göstereyim. Tahta kalem gibi gözüküyor ama aslında bu marker kalem. Sakın tahta kalem almaya kalkmayın. Bu marker kalemlerin tahta kalemlerden farklı özellikleri var. Çizim için güzel, kullanışlı olmaları. Şimdi inceden kalına doğru Artline kalemler istedi öğretmenimiz. 4 tane. Size onları göstereceğim. 005 en ince olanı. Hatta size ucunu da göstereyim. Artline kalemler. Bakın gördüğünüz gibi çok ince bir kalem. Sakın bunu 05'te karıştırmayın. Bu 005 bir kalem. Markasında öğretmenimiz Artline gri olanı istedi. 01 bunun bir tık kalını olan. 03 bunun daha da kalını olan. 05 ise en kalını aldıklarımız içinde. Şöyle ucunu da gösterecek olursak bayağı kalın. Sonra şu şekilde cetvel. Bu şekilde bir cetvel lazım. Pergeli de istedi. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde basit bir maket bıçak da alabilirsiniz. Bunu da istiyor öğretmenimiz. Şu şekilde. Duralet var, onları tutmak için bu şekilde 4 tane kıskaç.
Hamur silgi. Faber-Castell olursa daha bir güzel olur. Bu şekilde bunun sarısı, kırmızısı, farklı renkleri de var. İstediğiniz rengini alabilirsiniz. Faber-Castell sınav silgisi. Tabii Faber-Castell olması zorunlu değil. Ben bunu tercih ettim. Bu şekilde 35'e 50 ya da 50'ye 70 resim çantası var. 50'ye 70 ya da 35'e 50 sizin tercihinize kalmış. Bu 35'e 51 resim çantası. Buna da gerek var. Bu şekilde şuna dikkat edin. A4 boyutunda eskiz defterine ihtiyacınız var. Hatta size sayfalarını da göstereyim bu şekilde. Bu da duralet. Buna kağıdınızı koyduğunuzda şu kıskaçlarla sabit durdurabiliyorsunuz. O yüzden bunu da istiyor. Amerikan ve Türk Bristol. Bunların ben resim çantamda birer rengin bir tanesini taşıyorum. Birer tanesini taşıyorum. Ama öğretmen 5'er tane istiyor. Diğerleri yedekte duruyor benim için. Şu şekilde. Birisi Amerikan Bristol, öbürü Türk Bristol. Bunları da kullanabilirsiniz. Şu şekilde 15'li resim defterim var. Ama siz bulabilirseniz 25'li resim defterlerini de alabilirsiniz ya da 30'lu. Çünkü çok kullanıyoruz bunlardan. Olarak da bir tane cetvel. Tabii siz bulabilirseniz daha uzununu alın. Ben biraz kısa almışım. Ama bu da iş görür diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Öğretmenin istedikleri bu kadardı. Tabii öğretmenden öğretmene farklılık gösterebilir. Ama siz yine de bu videodan yararlanabilirsiniz ihtiyaç olarak. Görüşürüz.